Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Başlıktan da anlayacağınız gibi kamp atmaya gidiyorum.
150 metre sonra sağa dönün.
Çadır madır tulum mulum her şey şu an arkamda, bayağı bir yüklendim.
Sağa dönün.
Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor. Başladı işte. Evet, şu an daha 5 kilometre bile olmadı, trafik başladı. Şuradan bir kurtulsak. Zaten buranın sıkıntısından gidiyoruz kampa zaten. Aman aman, buralar çok sakat. Şu offset'e mofset'e falan. Yani iyi bir planlama değil burası. Böyle bakalım.
Çatının solundan devam edin.
Böyle sağdan tın tın gideceğiz işte. Motosikletin güzellikleri. Hadi şu an buraya mavi diyor yani.
600 metre sonra soldaki çıkışa girin.
Başlarım böyle haritalara. Bu mavi değil. Haberin olsun Google. Bu arada saat 3 he. Hani böyle bir iş çıkış falan değil. İstanbul'un artık bu olağan trafiği. Trafik değil yani artık Google Maps bile şu mavi diye gösteriyor bu trafiği. Acı geçin, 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 hepiniz geçin. Geçin, hepiniz geçin. Hepiniz geçin abi. Geç, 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 geç. Geç babuş, geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Geçin, hiç arkamda ben adam madam görmek istemiyorum. Acı be, şuranın manzarasına bak be. Yani ama hiç bize yar olmuyor. Evet, şöyle bırakalım. Bir şeyler alalım şuradan ya. Boynumuz ağrımaya başladı ama. Şimdi Hacı dayı. Motor sağlamda mı? Sağlamda. Güzel. Şuradan atıştırmalık, çatıştırmalık bir şeyler alalım. Evet. Şimdi nevalemizi aldık. Şu kadar bile aşabilsek iyidir. Sıcak mı lan?
Burayı bayağı bir doldurmuşuz. Yani şuraya sığ, beni üzme. Şuraya sığ, beni üzme.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Aferin. Bajaj'ın güzelliklerinden birisi. İncelemede bundan bahsetmedim, gerek duymadım. Hava şimdiden soğudu. Daha güneş tepede, şu an burası soğuk arkadaşlar. Bakalım bu işin gecesi de var. Sonunda güzel güzel yollara geldik. Buradan sol diyormuş. Büyük ihtimalle 20 kilometre böyle gideceğiz. Burada önünüze hayvan çıkar, köpek çıkar, insan çıkar, çocuk çıkar, köylü çıkar. Dikkatli olmak her zaman iyidir. Şirkete viraj. Tadında diyelim yani, tam olarak değil de. Hadi bakalım, kazasız belasız. Çok keyifli ya. Bir sert viraj var. Sola dönüş. Şöyle genişten dalalım. Kafayı çevirelim. Abi her şeyim tamam benim. Hiçbir eksiğim gediğim yok. Gidebilir miyim ben? Tamam, gidiyorum. <laughs> İşte bu yüzden bu yollarda hızlı gitmemek lazım. Çünkü bu yol aslında bizim değil, onların. Biz burada misafiriz. İstediği gibi takılır onlar. Yani patron onlar yani, biz değiliz. Lan virajın güzelliğine bak ya. Kağıt gibi dönülür şimdi bu şöyle ya. Ama mıcır var ya. Öf öf öf, güzelliğine bak, güzelliğine.
Çek baba bire. Çevir kafayı, çevir kafayı, çevir kafayı. Aynen böyle. Hop bir tane daha geliyor. Yavaşla, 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 yavaşla. At bire. Yani buralarda şımarmamak lazım. Yani gerekirse sıfırla dön. Keyifliymiş. O yol falan da ıslak. Ve boklu bir yol. Az kaldı. 4.9 kilometre kaldı. Hadi bakalım.
1 hour later.
Evet, saat şu an 7.30. Şile'deyim. Çadırımı kurdum. Hazırlıklarımı tamamladım. Ateşim yanmak için hazır. Yaklaşık bunlar bir saat falan sürdü. Tek başına birazcık zor oluyor işte, kur çadırı, kır tahtayı, işte odunu modunu falan. Bakalım, şu an kurulduk. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeğimizi yiyelim. Ateşimizi yakalım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çakmağımız kırıldı. Herhangi bir tutuşturucum da yok. Şimdi çadırı arkada bıraktım. 5 kilometre falan köy varmış burada. Köye gideceğim, oradan bir çakmak makmak alacağım. İşte bakalım başımıza başka neler gelecek. Yani inşallah lastiğe bir şey olmaz. Yoksa harbiden bok yeriz. Harbiden bok yeriz buradan. Buradan da doğru. Oo, çamur olmuş, bir saniye. Arkamda bir şey kovalıyor beni ama. Kedinin sesini duyuyorum ama arkada.
Vay vay vay. Vay oh.
Sola dönün.
Sakin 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 sakin. Sıkıntı yok. Şurayı atlattığımı problem yok. Atlatmak için şöyle yapacağız. Allah. Hacı CRF rally lazım. Birisi buraya rally ile gelsin yoksa düşeceğiz. Daha bir de böyle geri döneceğiz. Of. Bakalım. Yol şimdi birazcık düzlenecek. Evet. Şimdi Demirci köyü ne köydü lan? Tekeköy. Tekeköy'e gideceğiz. Oh. Gideceğim ama. Hadi lan açık solu. Oh be.
Hedefiniz sağdadır.
Aldık bir çakmak. Geldik şimdi. Demek ki neymiş? Şu yollar için CRF rally'ymiş.
Sola dönün.
Hemen şöyle sürtmeden geçersek. Vay anasını sayın seyirciler.
La daha demin fena spinler attık ya. Demek ki neymiş? Kampa gittiğinizde 10 tane çakmakla gelin. Evet arkadaşlar. Kampımızı attık. Ateşimizi zor da olsa yaktık. Karnımızı az da olsa doyurduk. Şimdi şöyle ben size ateşi göstereyim. Odunlar yaş. Çok zor bir şekilde yani zar zor yakabildim. O da büyük bir ihtimalle ya çok güzel yanacak böyle uzun uzun veyahut da yanamadan sönecek. Şu an durumlar böyle. Sabaha görüşmek üzere. Sabah oldu. Şimdi şöyle birazcık çıkıp yürüyelim, az da sohbet muhabbet edelim istedim. Şimdi evet, gece soğuktu ya, çakallar makallar falan sürüyle geziyordu şuralarda. Ama problem yok. Biz tedbirimizi aldık. Şimdi şunu söyleyeceğim. Gerçekten çok rahat uyudum. Yani evimden daha rahattı. Niye? Çünkü böyle bir yerdeyim. Oksijen mükemmel. Yani hani evde böyle yatarsınız, böyle ne kadar uyursanız uyuyun böyle yorgun bir şekilde kalkarsınız ya. Burada o yok. Her geldiğimde, her kampa gittiğimde şehirdeki hayatımızın ne kadar iğrenç olduğunu tekrardan hatırlıyorum. Bir de işte şehirden gelen böyle bazı hayvanlar var. Yani buradaki hayvanların hiçbir pisliği yok buraya. Şehirli hayvanların çok pisliği var. Neyse. Şimdi şöyle şuraya doğru bir gidelim bakalım. Gerçekten dinç bir şekilde kalktım. Yani şehirde biz gerçekten mahvoluyormuşuz. Tüm algılarım açık. Dinçim diye direktman buraları böyle keşfetmeye çıktım.
Yani şehir hayatı gerçekten çok kötü. Maalesef ki tekrardan geri döneceğiz. O trafiğe, o kornaya, o iğrenç hava kalitesine. Yani burada çektiğim hava gerçekten böyle ciğerimde hissedebiliyorum. Hava ciğerime dolabiliyor. Bundan daha yani öte bir şey söyleyemem. Etrafta böyle. Gördüğünüz gibi. Kimsecikler yok. Tek başımaydım. Yani bu kamp maceramız da böyleydi. Bugünkü maceramızın da sonuna geldik. Herkese bol şans.